Cumhurbaşkanı Erdoğan haftaya partisinin Denizli, Mersin ve Uşak 7. olağan ilk kongreleriyle başladı. Hedefinde ana muhalefet partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu vardı. Cumhuriyet Halk Partisi'ni teraziye benzetti Cumhurbaşkanı Erdoğan. Terazinin bir kefesinde HDP var, ötekinde İyi Parti dedi.
Şu anda CHP'de tek adamcağız siyaseti işliyor. Hiçbir aktör bugünkü CHP Genel Başkanı kadar karikatür bir görüntü sergilememiştir.
Sözleri çok sertti. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na AK Parti'nin Denizli, Mersin, Uşak il kongrelerinden seslendi. CHP'nin tek bir görevi var dedi.
Bu görevi bir teraziye benzetebiliriz. Terazinin bir kefesinde HDP var, diğer kefesinde İyi Parti var. CHP'ye verilen vazife ise bu iki kefeyi dengede tutarak kurulan yarı gizli, yarı açık ittifakın bozulmasını engellemektir. Partisini bu duruma düşüren zat diktatörlüğün de dik alasını sergilemektedir.
Sözlerine üzüntü duyuyoruz diyerek devam etti.
CHP'ye ait bir siyaset yoktur. Hatta CHP diye bir partinin olup olmadığı tartışmalıdır. Türkiye'nin ilk siyasi partisi CHP'yi tek bir adamcağıza ve onun kimin süflesi olduğu bilinmeyen stratejilerine mahkum ettiler. Kasetle gelen tek genel başkan bu zattır. Ana muhalefet partisinin böyle bir duruma düşürülmüş olmasından samimi üzüntü duyuyoruz. AK Parti teşkilatlarımızın değerli
Erdoğan teşkilatlara seslenirken bir kez daha seçimler 2023'te mesajını verdi.
İnşallah 2023 seçimlerinde Cumhur İttifakı'nı ve AK Parti'yi zafere sizler taşıyacaksınız. Kendini bu büyük ailenin bir ferdi olarak hisseden herkese gönlümüzde, kapımızda sonuna kadar açıktır.
Erdoğan il kongrelerinin ardından Elazığ'a geçti. Önce deprem konutlarını havadan denetledi. Ardından konutların teslim törenine katıldı.
Oo, 3+1.
Elazığ'daki son durağı ise Gençlik Merkezi'nin açılışı oldu.